de silersin.
Suha Bey biz geldik.
Oo, buyurun beyefendi, yıka onu. Hoş geldiniz beyefendi, hoş geldiniz. Nasılsınız efendim, buyurun.
Selamun aleyküm Suha Bey kardeşim. Ha, bizim damat Ramazan.
Aleykümselam.
Yahu vurma be!
Ha.
Nasılsınız efendim?
Memnun oldum.
Hangi arabayı vereceksiniz bize?
Valla hangisini vereyim bilmem ki. Elimde bir sürü araba var. Bakın orada, burada, şurada çok nefis arabalar var.
Bir bakalım.
Ama ben size bakın şurada bir araba var, onu tavsiye ederim.
Hangisi?
Buyurun.
Ha,
Ha şu
Buyurun.
bu mu?
mu?
O.
Ha.
61 model Pontiac beyefendi.
Aa, 61 midir bu?
Pırıl pırıl, evet 61 model. Nefis bir arabadır beyefendi. Motoru, şanzımanı hepsi yepyeni. Bakın beyefendi, lastikler de yepyenidir. Taş gibi arabadır beyefendi.
Oo!
Nasıl damat? Güzel değil mi? He?
<laughs> Güzel de laf bu peder bey, şuraya baksana!
Ha.
<laughs> Adamla bir konuşuver canım.
Ne?
Arabanın fiyatı kaç para onu sor.
Ha öyle ya. Suha Bey kardeşim, bunun günahı nedir?
Vallahi sizin o güzel hatırınız için 90 bin olur Azım Beyciğim.
Ha? 90 bin mi? Aa, damat 90 bin istiyor.
Ne? 90 bin mi?
Ya.
Nasıl olur? Sen ne diyorsun kardeşim? İmkanı yok. Bizim sadece 20 bin liramız var.
Ha?
Ya 20 binimiz var.
20 bin mi?
Ya!
<laughs> Beyefendi bu zamanda 20 bin liraya bir motosiklet alamazsınız.
Sahi mi söylüyorsun?
Tabii.
Peder Bey hani ne oldu?
Ya.
Sen adamla konuşmuştun, bir kolaylık gösterecekti.
Dur, dur konuşacağım. Suha Bey kardeşim, bir kolaylık yapacaktın hani.
He.
Yapayım, yapayım ama nasıl yapayım be abicim?
Sen istersen bu işi yaparsın.
Hadi yap, yap, yap.
Ama isterseniz 20 peşinle vadeli bir şey yapalım.
Ne? 20 peşinde mi?
Aa, oldu, güzel, güzel, güzel.
Peder Bey oldu galiba bu
<laughs>
Ama bir dakika, sağlam bir kefil isterim ha.
iş.
Kefil mi?
Kefil mi?
Kefil kimi gösteririz?
Kefil istiyor.
Kefil, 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 kefil.
He?
Ha, buldum.
Kimi verir?
Benim emekliliği kefil göstereceğiz. Ay sonra nasıl ikramiye alacağım? O zaman hepsini toptan veririz, öderiz. Oldu mu? Tamam mı? Oldu mu?
Yaşa Peder Bey! Olur mu öyle?
Oldu, siz kefil olduktan sonra Hazım Beyciğim, buyurun bonoları hazırlayalım.
Çok teşekkür ederim.
Hadi gelin, gelin.
Bu iş oldu demektir. Arabamız nasıl kayınpeder?
Ne diyorsun?
Yahu bir şey söylesene.
Saat gibi saat.
Nihayet senelerdir kurduğumuz hayal gerçekleşti. Meğer de kolaymış araba almak. He?
Evet, benim kefaletim olmasaydı zor olurdu sen arabayı.
Orası öyle, doğru.
Ha, yani aman ağzını seveyim, gözünü seveyim, sakın kayınvalideye bir şey bahsetme benim kefaletimden, yoksa dünyayı kafamıza yıkar, karışmam sonra.
<laughs> Sen deli misin? Söyler miyim, merak etme canım.
Nevin! Nevin! Nereyesiniz Nevin?
Ne bağırıyorsun be, geliyoruz işte.
Ne?
Buradayız.
Çalıyorsun klaksiyonu, baksana buradalar, buradalar.
Hoş geldin kayınvalideciğim.
Hayrola Ramazan? Nereden çıktı bu araba?
Sizin için aldım efendim. Şu güzelliğe bakın.
Sahi bizim mi?
Tabii canım karıcığım bizim.
Ay!
Gir içine, gir gir.
Ah!
Çekinme, gir canım.
Ay!
Nasıl nasıl?
Ah, bayıldım!
He?
Ay!
Ay, sahi mi?
Çok nefis araba Ramazan, çok güzel!
Demek çok beğendin.
Bana bak damat!
Çabuk çık dışarı! Öyle pazardan karpuz alır gibi araba alınmaz! Söyle bakayım bana, çabuk çık dışarı diyorum sana! Cevap ver bana, tut şunu!
Tuttum, tuttum.
Söyle, söyle, söyle gel buraya gel! Ha, kolay kurtulacağını zannetme, söyle bana, söyle!
Ay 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 aman! Oh.
Bunu almak için parayı nereden buldunuz?
Canım efendim, benim birikmiş param yok mu onu verdim. Kayınpeder de emeklilik ikramiyesini garanti olarak gösterdi, aldık arabayı.
Ne? Emeklilik ikramiyesini mi?
Evet.
Ben tam yaşlılığımızda rahat edeceğiz derken şu herifin yaptığı işi bak, sen de sus bakayım!
Ay! Ağzımdan kaçtı.
Al!
Ay!
Ver şunu bana, kız al şunu, çık dışarı!
Ay!
Siz girin, girin bakayım içeri girin!
Allah kahretsin! Yahu nedir bu kadından çektiğim?
Doğru arabayı aldığınız yere, hadi bakayım, ben size gösteririm!
Ne yapalım, bir sefer kaçtı ağzımdan. Vurma ya, vurma be, her zaman vurma böyle.
Ay Ramazan! Şu annem de her şeyin tadını kaçırır.
Aa, gene mi siz?
Merhaba. Ya ben işte...
Beni rahat bırakın lütfen.
Bir dakika ama ben... Bak Necla, bak!
Bak kardeşim, lütfen beni takip etmekten vazgeç.
Ama nasıl vazgeçebilirim ki Necla? Sizi sevdiğimi biliyorsunuz.
Allah'ım, nedir bu başıma gelenler?
Evet.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi Ramazan Beyciğim? Sen de bu kayınvalide varken değil otomobil, bisiklet bile alamazsın.
Alamam, alamam ama ne yapayım, bir defa girmiş bulundum bu aileye.
Aa, bak ben seni sevdim.
Sağ olasın, ben de seni sevdim.
Sen de 20 bin lira vardı değil mi? Koy 10 bin daha, al bu arabayı.
Ne, sahi mi söylüyorsun?
Ha? Tabii, tabii, tabii. Bak zehir gibi arabadır abicim, bak, bak, bak.
Bu arabayı bana mı veriyorsun?
Veririm abicim.
Her tarafı sağlam mı, yürüyor mu?
Yürür yürür abi.
Ön kapısı nerede bunun?
Abicim hepsi var, rektifiyesini bile yeni yaptırdım. Sen hiç merak etme, tabii.
Allah aşkına sahi mi söylüyorsun? Hemen mi? Gördün mü başıma geleni?
Ne oldu?
Benim yanımda 20 bin lira var. 10 bin lira sonra versem.
Tamam, tamam canım, onu hallederiz. Yalnız sen git önce onlarla işini hallet, sonra gel bana.
Arabayı kimseye vermeyeceksin ama. Söz mü?
Vermem Ramazan Beyciğim, vermem, söz verir miyim?
Allah razı olsun.
Tamam, sen al arabanı sonra git.
Canım kardeşim, tatlı kardeşim, gel seni bir öpeyim yanaklarından.
Yalvarırım işte bir ümit verin bana.
Ay! Bırakın elimi, rica ederim kendinize gelin.
Necla...
Şu köşeyi dönünce evime gelmiş olacağım. Beni ele güne karşı rezil etmeyin, ben sizinle evlenemem diyorum, anlamıyor musunuz?
Ay, anlıyorum da asıl siz beni anlamıyorsunuz. Bak eğer benimle evlenmezseniz ben kendimi intihar ettireceğim vallahi.
Ay, ne yaparsanız yapın beni ilgilendirmez. Lütfen bırakın kolumu.
Ama bu genç yaşta ölmeme gönlünüz nasıl razı olacak?
Ay! Ay!
Yazık değil mi bana, yazık değil mi?
Ay bırak canım, ne sülük şeysin sen!
Ay, Necla bak, bak bir dakika, bir dakika bir...
Bırak! Ay! Of!
Ah benim canım karıcığım, ne olur bana biraz anlayış göster. Senelerden beri bir arabam olsun istedim. Adamda başka bir araba var. Biraz eski model ama olsun. Motoru daha yeni elden geçmiş.
30 bin lira istiyor. Bende 20 bin lira var.
Ee?
Hani diyorum ki 10 bin lira daha olsa.
Ama yok, değil mi?
Bak karıcığım diyorum ki şu...
Ha, ne olur Ramazan, biliyorum ne diyeceğini. İyi bir eş sıkıştığı zaman kocasına yardım etmeli, ha?
Ah benim canım bir tanecik karıcığım, kadınların en güzeli. Hayatım diyorum ki şu senin bilezikleri bir satarsak arabayı alıveririz.
Ah, ama Ramazan, o bilezikleri annem bana düğün hediyesi olarak aldı.
Biliyorum karıcığım, biliyorum. Bak ne diyorum hayatım. Vallahi bak ileride elim rahatlayınca sana daha yenilerini, daha güzellerini alırım. Canım benim. Hadi, hadi şuna yahu, hadi, hadi canım benim.
Al. Ama bak Ramazan, eğer annem bileziklerin satıldığını duyarsa evi başımıza yıkar, haberin olsun.
Deli misin, söyler miyim? Bir tanem benim. Aman Allah'ım, rüyam gerçek oluyor.
Ay bırak! Ay ne sülük şeysin sen, bırak diyorum! Hay Allah, bırak kolumu, bırak! Ay!
Bırakma beni. Ne olur ya.
Bırak diyorum!
Şey yapma Necla.
Bu Necla öğretmen değil mi ya? Gelin yürüyün bakayım be.
Ay Necla.
Konu komşuya rezil oldum, herkes bana bakıyor! Bırak kolumu, bırak diyorum sana!
Necla bak gitme.
Ne oldu bacım, bu adam seni rahatsız mı ediyor?
Hiç tanımıyorum, koluma yapıştı kaldı!
Ben seni
Utanmıyor musun oğlum sen?
Bırak, bırak!
seviyorum Necla.
Bırak diyorum sana!
Ne istiyorsun bacımızdan lan? O kim, sen kim?
Siz de karışıyorsunuz ve bana ne be? Çekilin başımdan. Ay.
Hadi bacım sen evine git bacım, biz onunla meşgul oluruz.
Necla gitme.
Gel buraya be!
Necla.
Şimdi beynine inersem
Ne bak ulan?
Bak çok fena. Ay Necla!
Necla'yı görürsün sen!
Hanım, salatayı getirmedin, nerede kaldı ya?
Patlama getiriyorum!
Ay canım benim! Kayınpeder biliyor musun? Ben karımı çok seviyorum.
Tabii, tabii seveceksin. Benim kızım pırlanta gibidir.
Vallahi öyle yavrum benim.
Aman Ramazan!
Benim. Sen bir kadın değilsin. Sen bir meleksin yavrum. Biliyorsun ne yaptı kayınpeder?
Ne yaptı?
Nevin araba alayım diye bileziklerini satıp bütün paralarını bana verdi.
Hay Allah!
Şu paralara bak, paralara, paralara.
Nedir onlar? Banka mı soydun lan?
Hadi yahu sen de, ben de banka soyacak hal var mı? Böyle iyi yürekli kadın nerede bulunur? Ha? Nerede?
Aa, o benim cici kızımdır. Ha? Aferin kızım. Bir kadın kocasına her zaman yardımcı olmalıdır. Ama bizim karı hala salatayı getirmedi, o ayrı mesele. <laughs>
<laughs> Ah canım kayınpeder, şu güzelliğe bak! Canım benim, senin gibi bir kadın ben ömrümde bulamam bir daha yavrum.
Asiye, salata nerede?
Aman getiriyorum be, getiriyorum!
Çabuk!
Patlamayın be!
Sok o paraları
Ver.
Annem bilezikleri sattığımızı öğrenirse canımı okur vallahi.
Yok yok.
Damat sakın bir şey kaçırma ağzından, söyleme ha.
Tabii tabii. Ya olur mu ya?
Nefis bir salata yaptım. Çabuk şuna yer açın bakayım, çabuk!
Şuraya.
Aa, ne o damat, salata gelmeden yemeğe mi başladın?
Çok acıktım Valide Hanım, ne yapayım yani?
Aman bıktım senin şu gırtlağından be!
Karıcığım, haberin var mı? Damat yarın başka bir araba alacakmış.
Aa, başka araba mı?
Söyleme, söyleme, söyleme.
<laughs> Ay, hiç güleceğim yoktu. Parayı nereden bulmuş acaba?
Nereden mi? Canım, nereden bulacak işte? Nevin bilezikleri...
Ne oluyorsunuz be? Ne öyle avaza avaza bağırıyorsunuz? Ne olmuş Nevine?
Nevin pilavı çok güzel yapmış.
Oh, halt etmişsin sen onu! Ben onu kendi el cihazımla yaptım, böyle tel tel döktüm.
Ha, sen mi yaptın? Güzel, güzel.
Bravo, vallahi ben anladım pilavı senin yaptığını Valide Hanım.
Ne? Tabii anlarsın, ağzının tadını bilirsin de ondan. Söyle, söyle bakayım, parayı nereden buldun?
Teşekkür ederim. Efendim, şeyden buldum. Bugün müdür beyin bir iyiliği vardı üzerinde. İkramiye istedim. Benim de birikmiş param vardı, onlarla işte.
Tamam, anlaşıldı, anlaşıldı. Maaşı kuşa çevirdiniz, yakışır.
Ne yapalım, idare edeceğiz vaziyeti.
Tamam.
Ne yapıyorsun yahu?
Tamam, tamam, tamam.
Vermiyorsun kalbime bak.
Tamam, tamam, tamam.
Bayılacağım.